Merhaba Sev Medya TV izleyicileri. Bir PORTRE programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün konuğum İzmir'in önemli sanat merkezlerinden. Yani orada o kadar güzel sergiler oluyor ki ve de ücretsiz geziliyor. ARKAS Sanat Merkezi'nin direktörü Müjde UNUSTASI. Hoş geldin Müjde.
Hoş bulduk.
Şimdi Müjde yurt dışından ayağın tozuyla geldi. Çok da yoğun kendisi. Teşekkür ediyorum yani programa katıldığı için. Bugün sanattan konuşacağız. Arkas'ı konuşacağız. O İzmir'e çok şey veren sanat alanında Lucian Arkas'ı konuşacağız. Buradan kendinize sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Önce Müjde'ye ARKAS Sanat Merkezi ne zaman kuruldu? Biraz öyküsünden bahsetmesini rica ediyorum.
Tabii. ARKAS Sanat Merkezi 2011 senesinde ziyarete açıldı. Faaliyet gösterdiğimiz bina tarihi Fransa Konsolosluğu binası. Sonrasında da ve bugün hala Fahri Konsolosluk binası olarak kullanılmakta olan. Bina çok güzel bir yapı. İzmir Kordon'da yer alıyor.
Tarihi bir yapı, evet.
Evet. Ve bu bina 1922 yangınından kurtulabilen çok nadir yapılardan bir tanesi. Çünkü taştan yapılmış zaten cephesinde ve yanda sokakta da devam eden hani o güzel işçiliği görebiliyoruz. Bina
İyi ki onu gökdelenler, aman kordondaki apartmanlar gibi yıkmamışlar. İyi ki.
evet, evet, evet işte korunabilenlerden bir tanesi ki yanı başında hemen eskiden çok güzel bir tiyatro binası var. Öbür tarafımızda Sporting Club var. Hepsi kül olmuş. Hani bugün fotoğraflardan görebiliyoruz.
Evet, hepsi apartman oldu, evet.
Evet, evet. Fransa Konsolosluğu binasını ARKAS Holding restore ettikten sonra 20 yıllığına kültür ve sanat faaliyetlerinde kullanmak üzere böyle bir protokol yapıldı Fransa hükümetiyle. Ve biz de 2011 senesinden beri burada kente bir değer katmak, bunun yanı sıra işte çok çeşitli sanatçıların eserlerini İzmir'deki sanatseverlerle paylaşmak, öte yandan zaman zaman Arkas koleksiyonundan eserlere de yer vererek İzmir'e hizmet etmek üzere bu mekanı faaliyete geçirdik. Yıllar tabii epey hızlı geçiyor yani 11 seneye geride bıraktık.
Çok önemli sergilere ev sahipliği yaptı.
Evet,
Orada sen bizi gezdirirken ne güzel anlatıyordun.
Çok aklında kalan sergiler hangileri?
Yani en önemlisi tabii en çok ziyaretçisi olan Picasso sergisiydi. Çok nitelikli iyi bir sergiydi. Bu sergi o dönemde yani bundan birkaç sene önce biz bu sergiyi düzenlediğimizde 2 yıllığına Avrupa'da Picasso Mediterrane diye bir organizasyon vardı. Picasso'nun Akdeniz'le eserlerinde işte o Akdenizli oluşuyla Picasso'yu anlatan bir projeydi bu. Dünyadan 22 ülke buna dahil oldu, bütün Akdeniz Havzası'ndaki. Türkiye'den de biz Arkas Sanat Merkezi olarak bu projeye dahil olduk ve Picasso'nun çok da esasında bilinmeyen sahne sanatlarıyla olan ilişkisini ele alan eserleri buraya getirdik.
Çok değişik yapıtlar vardı.
Evet, ya çoğu insan mesela bilmez. Picasso balelere kostüm yapmış, sahne tasarlamış. Hani Picasso'yu biz hep işte o kübist yapıtlarıyla aslında biliyoruz.
Kübik şeylerinden biliyor, resimlerinden.
Evet, evet, heykelleri vardı, çok iyi eserleri vardı, kostüm tasarımları vardı yine.
Evet.
Hani onların hepsini İzmir'e getirdik. Çok da yoğun bilgi oldu. Hani bizim binadan çıkıp arkaya ikinci kordona, hatta tekrar kordona, evet, dönen kuyruklar ve çok da bir güzel olan bir taraftan da pusetlerde bebeklerle insanlar hani bu sergiyi gezmeye geldiler.
Kuyruklar, kuyruklar vardı. Evet, insanlar geliyor.
Picasso bizim için çok özel bir sergiydi. Bunun yanı sıra tabii Ara Güler'in çok geniş ölçekli bir sergisini düzenledik. Arkas koleksiyonundan epey sayıda post-empresyonizmle ilgili, Türk izlenimcilerle ilgili sergilerimiz oldu. Muharrem Kayhan koleksiyonu, o tamamen arkeolojik eserlerden, özellikle sikkelerden oluşan bir koleksiyon. Onu sergiledik. Halı sergimiz oldu. Feshane ve Hereke halılarından oluşan. Hani
Modern bir sergi oldu bir de. Evet, evet,
evet oldu. O da çok güzel bir işbirliğiydi. İstanbul'da yer alan Elgiz Müzesi ile bir işbirliğimiz oldu. Onların çok kıymetli bir çağdaş sanat koleksiyonu var. Bizim koleksiyonumuzla onların koleksiyonu bir nevi karşılıklı ev sahipliği yaparak iki müze koleksiyonlarını takas etti belirli bir süreliğine. Bizim binamızda Elgiz koleksiyonunda yer alan hem dünyadan hem Türkiye'den çok önemli sanatçıların işte o tamamen işte çağdaş sanata ait yapıtları. Elgiz'in de İstanbul'da Maslak'ta yer alan müzesinin orası da biraz daha böyle hani çağdaş bir yapı, daha çok işte çelik, beton ve camdan oluşan. Orada da bizim ta Rönesans'a kadar geri giden hani eserlerin orada olması hani hoştu çok.
evet.
İkisi de çünkü doğayla ilgili bir sergiydi. Bizimki doğa, bahçeler ve düşler, Elgiz'inki ise mitler ve hayaller başlığını taşıyordu. Hani pandemiden hemen sonra o içinde bulunduğumuz işte dünya, çevre meseleleri, doğa meseleleri üzerine gönderme yapan iki sergiydi.
Şu anda devam eden sergiden önceki sergi de güzeldi. Paris Havası.
Paris havası evet. Paris havası tabii Paris sanatın başkenti ola gelmiş çok uzun zaman.
Şu anda hala da dünyada sanatın en önemli merkezlerinden bir tanesi.
Yurt dışında uğradın mı gene Paris'e gittiğinde, bu son gezide Fransa'da?
Paris'e tabii evet uğradım.
Evet, evet,
Evet evet, orası sıklıkla bizim gittiğimiz, tabii çok fazla işbirliği yaptığımız kurum var.
evet.
Dolayısıyla bir de hani neler oluyor hani yakından görmek önemli, takip etmek adına sanatsal olayları. Paris havası da Türkiye'nin çok önemli, hani bir 20. yüzyılın ikinci yarısının çok önemli sanatçılarının eserlerini bir araya getiren bir sergi oldu. İşte Fikret Mualla, Hale Asaf, Fahrünnisa Zeyd, Nejat Devrim, Mübin Orhon, Yüksel Aslan gibi pek çok önemli sanatçının o Paris maceralarını hem anlatırken sergi bir yandan da hani bu yapıtların üzerinden o sanatçıları gözlemleme fırsatı oldu.
Bir de sadece sergiyle devam ederken çok güzel söyleşiler oluyor.
Evet, evet, evet.
Onları organize ediyorsunuz. Onlar da ayrı bir keyif.
Evet, çok önemli tabii sergiyle birlikte ek etkinlikler, çünkü biz sergilerken eserleri tabii ki her şeyde bir sergi salonu içerisine aktaramıyorsunuz. Üzerine konuşacak çok farklı pek çok konu oluyor. Mümkün olduğunca sergilerle paralel konunun uzmanlarını İzmir'e davet ederek,
Sergiye yayıyorsunuz o konuşmaları. Sergi boyunca.
evet, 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 sergi boyunca devam ettiriyoruz.
Evet. Evet.
Bunun yanı sıra tabii aynı şekilde bu etkinliklerin yanı sıra öğrencilere ve çocuklara yönelik etkinliklerimiz de var.
Onu zaten şey yapacağım, o ayrı, onu konuşacağım.
Evet.
Sevgili seyirciler, tabii Müjde Unustası'nı ben iyi tanıyorum. ARKAS Sanat nedeniyle. Ama bu kadar değerli bir insan kimdir diye düşünebilir, tanımayanlar olabilir. Bakalım Müjde kendisini nasıl anlatacak.
<laughs> Evet, zor. Kısaca anlatayım. Ben aslen İstanbul doğumluyum. Evlenerek İzmir'e yerleştim. 18 senedir de buradayım. İzmir'de çok seviyorum artık, hani kendimi İzmirli olarak da tanımlayabilirim. İki kızım var, onlar burada doğdular, genç kız oldular. Eğitim hayatları burada devam ediyor.
Zaten İzmir'in havasını soluyan İzmir'den gidemez ki.
Evet, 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 evet.
<laughs> Evet,
Şimdi İstanbul'a böyle gidince bir ay diyorum bir an evvel geri geleyim İzmir'e, hani özlemle koşarak geriye şehrimize dönüyoruz.
evet, evet.
Benim geçmişim eğitimim Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünde ben lisans ve yüksek lisansımı yaptım. Daha sonra sanat tarihi alanında doktora yaptım. Arkas'la, Lucien Arkas'la tabii yollarımızın kesişmesi 2012 senesinde. Ben Arkas Sanat Merkezi'ne yakın bir yerde oturuyorum. İşte binanın restorasyonu tabii takip ettik. Ondan sonra ilk sergiyle yapı kapılarını açtı.
Benim gezdiğim sergi işte Arkas koleksiyonundan çok önemli eserler var. Ben Lucien Arkas'ı tabii koleksiyoner olarak İstanbul'da bulunduğum dönemden tanıyordum.
Tanıyorum.
Evet, çünkü İstanbul'da ben profesyonel hayatıma başladım. Müzayede koordinatörlüğü yaptım, yayın editörlüğü yaptım, çeşitli özel koleksiyonlara danışmanlık yaptım. Lucien Bey'i de biliyordum. Hani İzmir'den en öne çıkan koleksiyoner olarak. Tabii yapıtları görünce şaşırdım çünkü Bay Arkas çok da hani dışarıya böyle röportajlarla, eserleriyle hani hele o dönemlerde çok fazla kendini gösteren bir kişi değildi. Dünya çapında önemli sanatçıların bu koleksiyonda toplanmış olduğunu görmek beni çok heyecanlandırdı. Ve biz tanıştık. Ben kendimi tanıttım, yaptığım işleri anlattım. O zamandan beri de Arkas'ta görevime devam ediyorum.
Devam ediyor. Ama uzaktan şimdi Lucien Bey'i tanırken şimdi yakından bir çalışma arkadaşı.
Evet.
Yani patron çalışan ya da sanat dostu olarak birliktesiniz.
Evet, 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 evet.
Şimdi izlemez o. Çok işi vardır. <laughs> Lucien Bey hakkında neler diyeceksin?
Lucien Bey son derece sanata karşı tutkulu, müthiş bir hayat disiplini olan, çok zeki, çok öngörülü ve geleceğe dair de doğru kararlar verebilen. Yani bu iş dünyasında da tabii ki öyle, hani bir duayen, çok uzun yıllardır kendi alanında faaliyet gösteren çok büyük bir şirketi var. Bunun yanı sıra sanatla da ilgili İzmir'e bir kere çok büyük bir aşkı var. Bu kenti çok seviyor. Bize çok soruyorlar işte İstanbul'da bir şey yapacak mısınız?
Evet.
İşte İstanbul'da müze açsanız. Bay Arkas her zaman şunu söyler, hani ben İzmir'e, yani İstanbul'da zaten çok kıymetli insanlar var bu tip işleri destekleyen ama hani İzmir'in buna ihtiyacı var ve İzmir tabii çok önemli bir kent. Biz bugün itibariyle aslında kentin potansiyelinin İzmirliler olarak çok da fark etmediğimizi düşünüyorum. İzmir çok uzun zaman boyunca, yüzyıllarca hoşgörünün, çok dilliliğin, çok farklı kültürlerin bir arada, evet, yaşandığı çok önemli bir liman.
İlklerin, ilk,
İmparatorluğun batıya açılan kapısı, batıdan gelen gemilerin ilk uğradığı liman burası.
aynen.
İpek yolunun en son noktası burası. Hani bütün o kültürlerin bir araya gelip aynı potada eridiği bir yer. Çok kıymetli bir yer. Dolayısıyla da hani İzmir'i hem ekonomik olarak evet ama yani kültürle sanatta da biraz yukarıya taşımamız gerekiyor.
Elini taşın altına koyanların başında geliyor.
Evet, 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 evet.
Demin bahsetmiştin, o da çok önemli bu çocuklar.
Evet,
Küçük yaşta sanata alışırlarsa ileride çok önemli sanatçılar çıkıyor. O çocuklara yönelik çalışmalardan biraz bahseder misin?
hakikaten öyle. Şimdi dediğiniz çok doğru. Ufaktan çocukları yani etraflarında sanatı gördüklerinde bu kişiler yetişkin olduklarında da sanatla iç içe yaşamak istiyorlar. Biz her sergiyi yaptığımızda serginin hazırlıkları sırasında paralel olarak bir de çocuklara yönelik etkinlikleri hazırlamaya başlıyoruz.
Hafta içleri bizim okullara yönelik çeşitli şeylerimiz oluyor, organizasyonlarımız. Dileyen okullar bize telefon açıp gelecekleri günü bildirerek rezervasyon yaptırabiliyorlar ve böylelikle okullar geldiğinde sergi turu yapıp onun üzerine bir de sergi turunu pekiştirecek, o serginin konusu neyse, yani bu işte noktacılık akımı da olabilir, bir fotoğrafta kadraj belirleme de olabilir. Hani her serginin kendi içerisinde çeşitli önemli noktaları var. Ve bu tabii yaş gruplarına göre de değişiyor.
Değişiyor.
Yani 4-5 yaş grubu bir öğrenci grubuyla küçük misafirlerle, evet. 12-13 yaş tabii ki ilgi alanları aynı değil. Dolayısıyla bu pedagojik olarak onlara yönelik, onların yaşına uygun şekilde biz bu dosyaları hazırlıyoruz. Sonrasında sergi açılmadan okullara zaten mail atıyoruz. Diyoruz ki bakın bizim böyle bir sergimiz hazırlanıyor ve her şeyde bu dosyanın içerisinde 3 farklı dosya bu. İlkokul, ortaokul ve liseye yönelik olarak öğretmenlere hitaben hazırlanmış bir kitapçık bu. Öğretmene bu sergiyle ilgili öğrenciye aktarılması gereken ana noktalar neler? Hangi sorular öğrenciye sorulabilir? Görsellerle zenginleştirerek, hatta bir de bu şeyi gezintilerini, bize yaptıkları gezintiyi pekiştirecek etkinliklerde önererek daha sonrasında, çünkü okula döndükten sonra bunun üzerinden bir proje de gerçekleştirebilirler. Dolayısıyla bu tabii öğretmenlerin de işini çok kolaylaştırıyor. Hem de son derece hazırlıklı geliyorlar ve çocuklar müthiş keyif alıyor sergi gezmekten.
Müjde, varoş çocukları da var mı?
Tabii tabii bizim tabii dezavantajlı bölgeler önceliğimiz.
Evet.
Belediye ile çok kıymetli bir işbirliğimiz var. Onlar mümkün olduğunca, evet.
Oradan, evet.
Bunun yanı sıra STK'larla çalışıyoruz. Onlar çeşitli genç ve çocuk gruplarını, kimi zaman anne çocuk gruplarını alıp bize geliyorlar.
Belki de özürlü, engelli, o her tip çocuk yani.
Evet evet, tabii tabii, yani bizim hani Down sendromlu bir grup ziyaretçimiz de hani ara ara onlar hani geliyorlar.
Ha. Evet.
Tabii ki o zaman onlara, ona yönelik, yani her grubun kendine yönelik aslında bir ihtiyacı var, ona göre evet bir hazırlık yapıp evet.
Bir orada eğitim alıyor. Şimdi yeni bir sergi açıldı.
Evet.
O sergiden bahsedelim.
Evet, sergi pencere sergisi.
Pencere, evet.
Arka
Niye pencere açıyoruz?
umudu açıyoruz aslında.
Umut, evet.
Umudu açıyoruz. Hakikaten çok böyle bir hem bahar, böyle bahara yakışan, bir yandan da umut aşılayan bir sergi. Ben bizim Instagram hesabında da ARKAS Sanat Merkezi'ne bakıyorum hani yorumlara. Hakikaten çok pozitif bir, yani girip sergiyi gezip Çıktığınızda böyle bir nefes alarak ve daha böyle hani umutlu şeyle.
Baharı rahatlıkla karşılayabilirsin.
Evet, öyle bir sergi.
Ne gibi yapıtlar var?
Şimdi bu serginin tamamı Arkas koleksiyonundaki yapıtlardan bir araya getirildi. 90 tane eser var. Bu 90 eser 1700'lerin sonundan 20. yüzyılın ikinci yarısına kadar devam eden, yani epey geniş bir aslında tarihsel çerçevesi var. Çok farklı sanat akımları var bunun içerisinde. Hem Türk sanatçılar var, Türkiye'nin çok önemli sanatçıları, yani Hoca Ali Rıza var, Sami Yetik var, Naci Kalmukoğlu var, İbrahim Safi var, Nuri Yiyen var. Hani pek çok önemli Türk sanatçının yapıtıyla birlikte Avrupa'dan da yine çok büyük isimler var. Jean-Léon Gérôme mesela Osman Hamdi'nin hocasıdır. Paul Signac noktacılık akımının en önemli temsilcilerinden. Tamara de Lempicka, o da böyle Art Deco stilinde resimler yapmıştı. Bernard Buffet, Alfred Stevens, John Atkinson Grimshaw, yani Avrupa'dan, sırf Fransa'dan değil, Kuzey Avrupa'dan, Güney'den pek çok sanatçının eserleri bir araya geldi.
Eserleri. Ne zamana kadar sürecek?
23 Temmuz'a kadar sergi devam ediyor.
23 Temmuz'da. Ücretsiz gene geziliyor.
Ücretsiz olarak gezilebiliyor. Bir tek biz pazartesi günleri kapalıyız.
Pazartesi kapalısınız.
Diğer her gün açız.
Bu sergi kitapları da benim koleksiyonumda çok önemli bir yer tutuyor.
Evet,
Yani bazen böyle çok yorgun olduğum zaman onları alıyorum. Dinlendiriyor bunlar yani insanı.
doğru. Evet, evet.
Sizin bir de Urla'da bir sanat merkeziniz var.
Evet, Arkas Sanat Urla. Arkas Sanat Urla pandemide açıldı. 1 Eylül 2020'de biz orayı ziyarete açtık.
Orada ne orada kalıcı bir sergi var değil mi?
Orada kalıcı bir sergi var. Bir kere yani ben gezmeyenlere mutlaka gezmesini öneririm. Her gelen zaten bir şaşırıyor önce.
Oraya gelmek kolay mı? Yani toplu taş.
Şu anda toplu taşıma yok çünkü Kekliktepe'de.
Hı.
Urla Kekliktepe'ye şu anda henüz, evet evet henüz yok.
Şey yok, izban yok. Evet.
Yani özel araçla gelmek gerekiyor ama o çabaya değer.
Evet. Değer.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapı bir kere,
Üçer dörder kişi birleşsinler, bir araçla gelsinler. Evet.
evet, yani yapının kendisi çok güzel. Zaten Turgut Cansever mimari ödülünü kazandı.
Evet.
İzmirli çok önemli iki mimarın ürünü.
Evet.
İçeride neler var? Tamamı Arkas koleksiyonundan iki kattan oluşuyor bu yapı. Alt katta 19. yüzyıl sonundan 20. yüzyıla geçiş, yani bu çok önemli bir dönemdir. Özellikle resim ve heykel sanatında. Çünkü pek çok yani akademizmin artık terk edildiği, yani akademinin öğretilerinden yavaş yavaş sanatçıların sıyrıldığı, Empresyonizmin yaşandığı ve empresyonizmden hemen sonraki dönemden eserler var içeride. Georges Braque'ın eserleri var. Maurice Utrillo'nun var, Moïse Kisling'in var, André Derain, Raoul Dufy. Heykelde tabii ki modern heykelin kurucusu Auguste Rodin, Camille Claudel, Aristide Maillol, Alfred Boucher gibi hani çok önemli yapıtlar var Arkas Sanat Urla'da. Yapının üst katında ise tamamen bambaşka bir çağa hani geçiyorsunuz. Rönesans dönemine gidiyoruz üst kata çıktığımızda. Burada da Rönesans döneminden çok önemli duvar halıları var. Antik dönem konulu, Sezar'ın hayatından önemli olayların resmedildiği. Bunun yanı sıra yine çok mühim zırhlar var Avrupa hanedanlarının. Rönesans döneminden yani müthiş metal işçiliğine zaten şahit oluyorsunuz. Yani her biri birer heykel gibi. Çeşitli silahlar var ve heykeller var. Son olarak da Arkas Urla'da bir ayrı bir bölümümüz var. Orada Roma İmparatorluğu'na ait mermer büstler var.
Hmm.
Ve Antik Anadolu'nun önemli tapınaklarının da modelleri var, mermerden yine yapılmış.
Şu anda vicdan azabı çekiyorum orayı görmediğim için. <laughs>
Bir an evvel gelin. Hele şimdi bir de bahar.
Ya, hele böyle anlattıktan sonra yani gerçekten ben niye hala oraya gitmedim diye.
Evet,
Orada bir basın lansmanı falan olmadı herhalde.
bekleriz. Olmadı.
Ha.
Pandemide açtık.
Pandemi nedeniyle evet.
Evet, haftada 3 gün açık Urla.
Evet. Üç güne, evet.
Salı, Perşembe ve Cumartesi günleri.
En kısa sürede geliyorum.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Evet. Şimdi tabii Arkas sanata doymuyor. İzmir'e sanat açısına vereceklerine doymuyor. İyi ki doymuyor. Ayşe Mayda Köşkü, Alaçatı, bunlardan da bahseder misin?
Evet, evet. Tabii şimdi bizim aslında şu an hali hazırda bizim faaliyet göstermekte olan 3 tane sanat merkezimiz var. Arkas Sanat Merkezi, Arkas Deniz Tarihi Merkezi Bornova'da.
Bornova'daki, evet.
Orada da gemi modelleri ve denizle ilgili tablolar var, evet.
O çok muhteşem bir. 3 kere gezdim. Evet, evet.
Üçüncüsü de Arkas Sanat Urla'ydı. Şimdi hemen önümüzdeki ayın sonuna doğru Bornova'da tarihi Mates Köşkü'nün restorasyonu tamamlandı. Orayı açmak üzere hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Arkas Sanat Bornova Mates Köşkü'nde Arkas Halı Koleksiyonu'ndan çok önemli bir bölüm sergilenecek. Bunlar dünyaca önemli halılar. Yani yurt dışından pek çok zaten önemli uzman bekliyoruz bu halıları görmek üzere. Arkas Halı Koleksiyonu şu anda dünyadaki hani ilk 5 önemli halı koleksiyonu arasında gösteriliyor. Burada biz 1500'lerden 1800-1850'lere kadar döneme ait olan ağırlıklı olarak Batı Anadolu ve biraz da Orta Anadolu'dan çok önemli halılar var. Bu halılar sırf yani bu topraklar içinde aslında bir şey ifade etmiyor. Geçmişte bütün Avrupa'daki aristokrasi, Avrupa'daki en önemli hani kurumlar vesaireler böyle bir önemli diplomatik hediye denince hep bu Türk halıları, Anadolu'da dokunmuş olan Türk halıları çok ön plandaydı. Hatta baktığımızda işte o Rönesans dönemi sanatçıların eserlerinde hani yere bile koymuyorlar zaten masanın üzerinde.
Evet, evet.
Hani çok önemli bir kişinin portresi ise orada bir tane de çok iyi bir Türk halısı görüyoruz. Bu halıların zaten çok benzerleri şu anda işte hazırlıyoruz. ARKAS Sanat Bornova'da ziyarete açılacak, herkes görebilecek.
Alaçatı'daki
Alaçatı'daki çok çok yeni başlamış olan bir proje. 2024 senesinde tamamlamak üzere hazırlıklarımız devam ediyor. Bu Çeşme Belediyesi işbirliğiyle hazırlamakta olduğumuz bir proje.
modern herhalde değil mi orası? Arkası modern mi orası?
ARKAS Sanat Alaçatı, evet, Alaçatı'da Ağaçlı Yol üzerinde eski bu çamaşır fabrikasının bulunduğu yer, belediyenin mülkiyetinde olan Çeşme'yi 12 ay kültür ve sanatla da hani gündemde tutabilmek, orada bir şey sağlayabilmek, Çeşme'ye bir kalite sağlamak adına.
Ben onu çok beğendim. Çeşme sevdalısı olarak yani o yatırımı yani çok beğendim.
Evet, evet. Evet, orasının inşaatı devam ediyor. Orası bittiğinde birkaç tane sergi salonu var içeride. Bir tanesi Lucien Arkas salonu olarak ayrılarak orada bizim koleksiyonumuzdan 20. yüzyıl ikinci yarısına ait daha modern eserlerden bir seçki olacak. Diğer bölümde ise daha güncel sanatçılarla projeler hazırlayacağız.
Çok hızlı geçti vakit.
Evet,
Oradan ikaz ediyorlar.
öyle mi? Ah, <laughs>
Toparla diye. <laughs> Müjde, konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum.
ne güzel. Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğin İzmirli sanatseverlere mesajlarını alalım.
Evet, İzmirli sanatseverleri hem Alsancak Arkas Sanat Merkezi'nde pencere sergisini gezmeye bekliyoruz. Baharda böyle Urla'nın en güzel mevsimi bence. Yine Urla'ya yolları düştüğünde Arkas Sanat Urla'da da onları ağırlamak isteriz. Çocuk atölyelerimiz herkese açık. Arayıp rezervasyon yaptırabilirler. Önümüzdeki günlerin hani hepimize böyle mutluluk, umut aşılamasını, güzel günlerde sanatla beraber bir arada olabilmeyi diliyorum.
Müjde, konuk olduğun teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Sağ olun, sizler de öyle.
Sevgili Sev Medya TV izleyicileri, bir PORTRE programını burada nokta diyoruz. Haftaya tekrar buluşmak üzere.